Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir baklava hazırladım ki günlerce çıtırtılığını kaybetmeyen pastanelerinin sırrını bir bir ortaya çıkartıyoruz. Dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Bayram hazırlığımızı şimdiden yapalım. Baklavalarımızı hazırlayalım. Dilerseniz bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Baklavamızın hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Bu tarifi bir kere hazırlayın. Evde baklava yapmayan kalmayacak. O kadar iddia ediyorum. iki yüz milimlik standart su bardağı ölçüsüyle bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu kasemize ekledim. Suyunuz kesinlikle ılık olsun. Hamurumuz daha çabuk kıvam alır. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekledim. Bir adet yumurtamızı ekledim. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle üç yemek kaşığı elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Burada altı su bardağı unum var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Güzel bir yufka açılmasını istiyorsanız kesinlikle ununuz kaliteli ve baklavanızın hamurunun tam kıvamlı olması gerekiyor. Tezgaha yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar bir yemek kaşığı bir yemek kaşığı un ilave ettim. Toplamda altı su bardağı unum vardı. Şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar unum kaldı. Kesinlikle bunu ilave etmedim. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi veriyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Birebir ne kullandığımı ölçülerini yazıyorum. Bakın bu şekilde. Asla ele yapışmıyor.
İçi pürüzsüz oluncaya kadar yoğurun. Kesintisiz bir on dakika yoğurun. Hemen bezelerimi ayıracağım. Öncelikle bezelerimin eşit olabilmesi için hamurumu ikiye ayırdım. İkiye ayırmış olduğum hamurumu tekrardan dört parçaya ayırdım. Toplamda on iki tane beze hazırlayacağım. on iki tane yufka açacağım. Şöyle pürüzsüz mandalina boyutundaki bezelerimizi hazırlayalım. Mandalina boyutundaki on iki tane bezemi hazırladım. Hamurunuzu güzel kıvamlı yoğurduysanız, şimdi ikinci püf noktası da bir saat dinlendireceğiz hamurumuzu. Dinlenen hamur çok güzel açılır. Hemen genişçe bir tepsiye veya tabağa alın. Üzerini kapatalım. Tezgahımızın üzerinde bir saat dinlendirelim. Tatlımızın şerbetini hazırlama işlemine hemen geçelim. Ölçümüz bir tepsilik baklava ölçüsü. Bir tepsilik baklava için hemen şöyle üç, dört, beş, beş buçuk su bardağı toz şekerimizi iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle beş buçuk su bardağı toz şekerimizi ekledim. Hemen içerisine beş buçuk su bardağı suyumuzu da ekledikten sonra şöyle ince bir dilim limonumuzu içerisine sıkıyorum ve şerbetimizin içerisine atıyorum. Hemen şerbetimizi ocağımıza alalım. Kaynayıncaya kadar ara ara karıştırın. Kaynadıktan sonra on sekiz dakika orta ateşte kaynatın ve altını kapatın. Bir saat bezelerimi dinlendirdim. Hemen açma işlemine geçelim yufkalarımızı. Açmak için şöyle yanımıza nişastamızı aldım.
Şöyle bezelerimiz harika dinlenmiş. İlk yufkamızı hemen bezemize alıyorum. Öncelikle şöyle bolca nişastaya altını üstünü güzelce nişastalıyorum. İlk aşamada yufkamızı bolca nişasta serpelim ki yufkamız iyice içine çeksin. Bu aşamada içine çektiği zaman yufkamız büyürken nişasta istemiyor ve oklavaya yapışmıyor. Nişastasız açılan baklavanın yufkası da kesinlikle harika oluyor. Şöyle inceltebildiğimiz kadar incelttik. Sonrasında oklavamızı aldım elime. Oklavaya sarıyoruz. Elimizi yufkanın üzerinde gezdiriyoruz ve yan tarafa açıyoruz. Yufkamızı inceltebildiğimiz kadar incelttik. Şöyle incecik, kesinlikle üzerinde nişastası kalmadı yufkamızın. Hemen şöyle oklavamıza çekiştirerek sarmayacağız. Şöyle salaş bir şekilde yufkamızı sardık. Şimdi sarmış olduğumuz yufkamızı şöyle uç kısmını hemen açacağım. Şöyle tepsinin boyutunda kırıştıracağım yufkamı ve hemen tepsime alacağım. Bu şekilde tepsimize sereceğiz. Bu şekilde şerbetini, yağını içerisine öyle güzel alıyor ki içerisi hava alaraktan pişiyor. Hemen kesme aparatımıza şöyle yufkamızı kesiyoruz. Tekrardan burayı da aynı şekilde kestikten sonra Yufkamız kesildikten sonra birazcık toparlanacaktır. O yüzden biraz geniş kesin. Şöyle bir bakar mısınız? Bakın kenar kısmı, orta kısmı aynı kalınlıkta. Eğer ki püf noktasıyla yufkayı açarsanız, dikkat ederseniz herkesin hazırlayabileceği muhteşem bir lezzet bakın. Kesinlikle hiçbir yeri israf olmuyor. Sererken de eşit sermeye gayret gösterin. Kalınlığı inceli olmasın. Tepsimizin ebatı. Hemen şöyle ikinci yufkamı da ben açmıştım. İlk defa deneyecek takipçilerim kesinlikle ben yapamam diye dışarıdan hiç hazır almayın. Bir keresinde o kadar güzel olmuyor. İkincisinde tam tutturamıyorsunuz ama üçüncü seferde öyle güzel harika bir tarif oluyor ki evinizdeki malzemelerle çok da uyguna ve çok da lezzetli oluyor bu tarifler. Son yufkamızı da açtım. Yufkamızın inceliği gerçekten çok güzel. İnanın açsam halen açılacak. İncelikten yırtılıyor. O kadar güzel açılan güzel bir baklava tarifi. Eğer ki püf noktalarına dikkat ederseniz hazırlayamayacağınız, yapamayacağınız tarif yok. Yufka açarken özellikle baklava yufkası elinizi hafifçe gezdirin. Ve elinizin eşitliği, ağırlığı aynı eşitlikte olacak. Biraz hızlı, biraz yavaş bastırırsanız yufkanız yırtılma yapar. Bir de yufkanızı sürekli saat yönünde sürekli çevireceksiniz ki tüm kenarları, köşeleri aynı şekilde, aynı incelikte açılsın.
İnanın oklavadan taşıyor. Şöyle elinizin ağırlığını çok hafif, yufka inceldikçe hassaslaşacak. Bir de çok hızlı hareket edeceksiniz. Oklavaya saracaksınız, hemen açacaksınız, bir yufkanız havalanacak. Eğer ki ağır hareket ederseniz yufkanız yapışma yapar. Oklavaya saracaksınız. Hızlı bir şekilde elinizi etrafında gezdireceksiniz ve hemen yufkayı açacaksınız. Püf noktalarıyla gerçekten çok kolay. Bu tarif kesinlikle hazırlanması gereken bir tarif. Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Şimdi şöyle tepsimizin boyutunca kesme aparatımla kesiyorum. Hemen tekrardan şu kenar kısımları seriyorum. Olabildiğince sererken her yerine eşit sermeye gayret gösterelim. Ki bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Hemen şöyle cevizimizden. Şimdi ben burada nasıl bir püf noktası, pastanecilerin sırları tek tek ortaya çıkıyor. Şimdi ben burada e, dört tane yufkamı tam olarak tepsimin altına açtım. Tepsimin altına açmış olduğum yufkamı altına dört tane yufkamı açtım, serdim. Sonrasında sekiz adet yufkamı açtım. Kenar kısımlarını tepsime serdim. Şöyle burada tepsimde sekiz tane yufkam var. Hemen bu yufkalarımı da üzerleri pürüzsüz olsun diye baklavamın, bu pastanecilerin sırları, hileleri bir bir ortaya çıkıyor. Şimdi sekiz adet yufkamı da ikinci iç harcımı ekledim. Ve tepsime bu şekilde seriyorum. Tamamını bu şekilde serelim. Şöyle tamamen yufkalarımı tepsime serdim. Hemen kenarlarını düzelttim. Kesme işlemine başlıyorum.
Baklavamızı güzelce kestim. Kare bir şekilde kestim. Dilediğiniz şekilde de kesebilirsiniz. Hemen iki yüz gram şöyle tereyağımı erittim. Sadece tereyağını eritin, bırakın. Çok fazla kızartmayın kesinlikle. İçerisine yüz yirmi beş milimlik çay bardağıyla sıvı yağımı ekledim. Hemen tereyağıyla sıvı yağ karışımı tepsimin her yerine, üzeri kesinlikle kuru kalmayacak. Tereyağı sıvı yağ karışımımı sürüyorum. Üzeri kesinlikle kuru kalmasın, tüm yağı içerisine çekecektir. Ölçülerim birebir tutan ölçüler. Bir kere deneyin, kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz. Fırınımı yüz yetmiş dereceye açtım. otuz dakika yüz yetmiş derecede baklavamı pişireceğim. otuz dakika sonra yüz altmış dereceye alacağım. Toplamda bir bir buçuk saat arası baklavam pişecek fırında. Kesinlikle daha erken almayın. Bir saatten sonra dikkatli pişirin. Şimdi hemen yüz yetmiş dereceye alt üst ayarda baklavamı pişmesi için gönderiyorum. Baklavamız fırından çıktı. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar otuz dakika yüz yetmiş derecede, otuz dakikadan sonra yüz altmış derecede pişirdim. Şöyle şerbetimiz böyle hafif rengi sararacak ve koyu kıvamlı olacak. on sekiz dakikada şerbetimi kaynattım. Soğumaya bıraktım. Şöyle baklavamızla soğuk şerbetimizi buluşturuyoruz. Fırından çıktığı anda şerbetimi ekledim. Şöyle bol cevizli baklavamız bu şekilde. Şimdi yarım saat dinlendirmeye bırakıyorum. Sonrasında doku testinde beraberiz. Baklavamız yarım saat dinlendi ve servise hazır. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Denenmesi gereken harika bir tarif. Çıtırtılı, muhteşem kat aralıkları şöyle.
Şöyle söze gerek var mı? Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa yorum atıp beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kanalımda kalın, sağlıkla kalın. Diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.